Evet değerli gençler merhaba. Tümsek aynada görüntüyle devam ediyoruz. Tümsek aynada da yine görüntüyü oluşturabilmek için arkadaşlar cisimden aynaya iki tane ışın gönderiyoruz. Işınların uzantılarının kesiştikleri yer görüntünün olduğu yeri verecek bize. Burada da iki tane cismimiz var eşit boyda K ve L cisimleri. Bunlardan uçlarından asal eksene paralel gönderdiğimizde ışınları yansıyan ışınların uzantısı odaktan geçecek şekilde olur. Ve bir ışın daha göndereceğiz. O da tepe noktasına olabilir arkadaşlar. Bakın L'nin gönderdiğimiz tepe noktasına gönderdiğimiz ışın yansıyanı daha beriden geçiyor. K'dan, K'dan gönderdiğimiz ışın ise arkadaşlar direkt yansıyanı ve yansıyanı bu uzantısı da daha geriden geçecek. Dolayısıyla cisim aynaya ne kadar uzaksa görüntüsü aynaya o kadar uzak ve küçük olacak. Ki cisim sonsuzdaysa görüntü odakta noktasal şekilde olacak. Cisim aynaya ne kadar yakın olursa da görüntüsü o kadar büyük ve düz olacak tabii ki. Yani burada da yine çukur aynada olduğu gibi yakın olan cismin görüntüsü de aynaya yakın, uzak olanın görüntüsü de aynaya uzak. Yalnız boyda tam tersi oluyor arkadaşlar. Burada cisim ne kadar yakınsa görüntü o kadar büyük oluyor diğerine göre. Odak noktası F olan tümsek aynanın asal eksenine dik konulan K L ışıklı cisminin görüntüsünün özelliklerinden. Cisim nerede olursa olsun arkadaşlar görüntü tepe noktası ile odak arasındadır. Odakla merkez arasında değildir. Sonsuzdaysa odakta, onun dışında nereye koyarsanız koyun F ile T arasında olmak zorunda ve tabii ki düz, sanal kendisinden küçüktür arkadaşlar. bir ve üç. Tümsek aynada bir cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü de aynaya büyüyerek yaklaşır. Şöyle düşünün, tam ayna üzerinde boyları aynı olacak. Normalde kendisinden daha küçük bir görüntü oluşuyor. O yüzden cisim aynaya yaklaştıkça görüntünün de aynaya büyüyerek yaklaşması gerekiyor. Ve her zaman görüntü aynayla odak noktası arasında olması gerekecek. Ve günlük hayatta birçok yerde kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun da sebebi daha geniş bir alanı düz görüyoruz. Çünkü tümsek ayna ışığı dağıtıyor. Dağıttığı için de görüş alanımız genişliyor. Geniş bir bölgeyi düz olarak görebildiğimiz için birçok yerde tümsek aynayı kullanabiliyoruz. Keskin virajlarda, emniyet müdürlüklerinde falan her yerde görebiliyoruz. Arabaların dikiz aynalarında mesela.
Tümsek ayna önüne konulan Ali'nin görüntüsünün boyu H, aynaya uzaklığı X'tir. Dediğimiz gibi Ali'nin daha küçük bir görüntüsü olacak ve uzaklaştıkça da görüntü küçülerek odağa doğru yaklaşacak arkadaşlar. O yüzden boyu azalır ama aynaya uzaklığı artar diyeceğim. Yaklaşsaydı tam tersi aynaya büyüyerek yaklaşıyor diyecektim. Odak uzaklığı F olan bir tümsek aynanın önüne şekildeki gibi konulan eşit boylu K L M cisimlerinin görüntülerinin boyları H G, H L, H M'dir. Buna göre H K, H L, H M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın yapmamız gereken şey önce bir paralel ışın gönderiyoruz. Daha sonra bu odaktan geçecek zaten şöyle. Sonra da teker teker tepe noktasına göndereceğiz arkadaşlar ışınları. Şöyle bakın birincisi. Diğerini de maviyle yapalım. Şöyle. Bu şekilde. Ötekini de yine kırmızıyla yapabiliriz. Bu şekilde şöyle göndereceğiz. Bakın bunların uzantısını aldığınızda mesela K'nın uzantısını aldığında bu. L'ninki biraz daha geri, M'ninki de biraz daha geride. Dolayısıyla aynaya ne kadar yakınsa görüntü de aynaya o kadar yakın ve büyük olacak. O yüzden K'nın görüntüsünün boyu en büyük. Sonra L, aynaya en uzak olan M'nin görüntüsünün boyu da en küçük olacak. Yani cevabımız Ceyhan. Odak noktası F merkezi M olan bir tümsek aynanın önüne konulan X ve cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cismin görüntüsü aşağıdakilerden hangisine benzer? Evet, şöyle olacak arkadaşlar. Aynaya yakın olan X görüntüsü de aynaya yakın olacak. Aynaya uzak olan Y'nin de görüntüsü aynaya uzak, yani odağa daha yakın olacak. Aynaya ne kadar yakınsa boyu o kadar büyük olacağı için arkadaşlar X tarafının boyu Y tarafının boyundan daha büyük olacak. Yani Ceyhan'daki gibi olacak. Denizli de benziyor ama odakta olmayacak arkadaşlar. Odakla tepe noktası arasında olacak. O yüzden Ceyhan doğru cevabımız olacak. Tümsek aynada görüş alanı çukur aynada ve düz aynadakine göre daha fazladır arkadaşlar. Bu yüzden birçok güvenlik gerektiren veya görünmeyen yerlerde görünsün diye tümsek aynayı kullanabiliyoruz. Güvenlik amacıyla araçların alt kontrollerinin ya da otoparklarda köşelerde ayna kullanılmaktadır. Bu aynanın türü ve işlevi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak belirtilmiştir? Düzlem ayna değildir. Çukur ayna değildir arkadaşlar. E, tümsek aynadır. Sebebi ise daha geniş bir alanı düz olarak görebilmek arkadaşlar. Yani denizli olacak doğru cevabımız. Evet, tümsek aynada görüntü konumuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlere kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.